Ben bugün bugünün yüzde yetmiş sekseninde çok çok kötüydüm ve çok sinirliydim. Bir saat önce açtım yayını, o zaman da çok kötüydüm. Ama bir saattir sizinle konuşurken unuttum acımı. Daha, çok daha iyi hissediyorum kendimi. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Benim için o kadar değerli bir şey ki çünkü iyi hissediyorum şu an. Bütün gün anam sikildi. Çok sağ olun lan. Çok çok sağ olun. İşte bu, bunu da anlamıyorum. Dünkü gece yayınında ben delirdim burada mesela. Yarım saatte kapattım yayını sonra derlenip. Bugünkü muhabbetiniz çok güzeldi. Çok sağ olun eşlik ettiğiniz için. İnsan insana muhtaç işte moruk yani. Island falan diyoruz ama insana da muhtacız. Anlaşabil, anlaşılabilmenin değeri, evet. Evet, evet, evet. Çok sırtım kaşındı. Ezgi. <laughs> Bak şu salak espri yapabilecek moda geldim ya. Ben saatlerce acı içinde kıvrandım. Ayak işlerini meleklere yaptırsana şeyhim. Biz fer... İşte ben istiyorum ki siz yapın, siz sevap kazanın. Ben Ezgi sevap kazansın istiyorum. Sırtımı ben evet öyle de kaşıttırabilirim ama Ezgi kaşısın, Ezgi sevap alsın istiyorum. Sizi düşünen bir şeyhiniz var arkadaşlar. <laughs>